Akıllı mercek operasyonu rutin bir katarak operasyonu gibidir. Katarağı olan kişilerde de eğer retinasından eminsek akıllı mercek takılabilir. Normalde takılan tek odaklı mercekler yerine bu tür mercekleri kişinin retinası ve optik siniri uygunsa ve bunlar görülebiliyorsa, katarağın ardından durumları fark edilebiliyorsa akıllı mercekler takılabilir. Dolayısıyla rutin bir katarak operasyonu gibidir. Damla anestezi ile 15 dakika içinde yapılır. Fakat normal bir tek odaklı mercek gibi çok çabuk, çok hızlı bir şekilde bitirmekten ziyade bu tür ameliyatlarda yapılan işlemlerin çok dikkatli bir şekilde yapılması gerekir. Yapılacak işlemlerde bu lensin asla en ufak bir dislokasyonu veya bir uygun pozisyonda oturmaması göz içine, düzgün santralizasyonun oluşmaması hastanın potansiyelinin bu lenslerle var olan potansiyelin düşmesine sebep olmaktadır. Dolayısıyla bu lensleri takarken özellikle bu lenslerin oturacağı yatağın iyi santralize olması, lenslerin tam merkeze oturtulması ve bu yatağın çok iyi bir şekilde temizlenmesi, bu kapsül bölgesinde en ufak bir artık bile bırakılmaması, yapılacak kesilerin astigmat yaratmayacak şekilde yapılması gerekmektedir.